Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomuzda başlığı atan ben değilim. Başlığı kim attı diyeceksiniz. Wall Street'in, Amerika'daki New York borsasının efsanevi traderlarından, tacirlerinden birisi. Aynı zamanda kendisi Columbia Üniversitesi'nde de öğretim üyeliği yapıyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda George Soros'la kurduğu Quantum fonuyla on yılda kırk iki kattan fazla kazanç elde eden, e, önemli bir, e, Wall Street bankeri. Tabii ki kendisinin adı Jim Rogers. Jim Rogers'ın piyasayla ilgili görüşlerini ele alacağız bu videoda ve Türk ekonomisiyle ilgili de çok önemli iki tane sinyal var. Bu sinyalin de ne olduğunu ilerleyen dakikalarda size anlatacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü dolar, e, hareketi kesmiyor. Dolar yukarıya doğru gidiyor ve işsizlikten korkuyoruz. İşte hem dolar T L ne olacak, hem önümüzdeki dönemde işsizlik bizi de tehdit edecek mi ki izleyenlerden birçoğu işten çıkarılmış durumda. Bunun da farkındayım. Dolayısıyla hem yaşamlarımızda hem finansal piyasalarda neler olacak? İşte bu Türkiye ile ilgili açıklanan verilerin üzerinden güzel cevaplar bulmaya çalışacağız. Şimdi isterseniz, e, Jim Rogers neler söylemiş? Kısaca ona bir bakalım. Daha sonra da Türkiye'den gelen sinyallerle ve Jim Rogers'ın görüşleriyle beraber devam edelim.
Küresel hisse senetleri küresel finans krizinden bu yana kaydedilen en büyük çeyreklik kaybın ardından toparlanmaya çalışırken, ünlü yatırımcı Jim Rogers henüz en kötüsünün gelmediğini savundu. Rogers Holdings Yönetim Kurulu Başkanı Rogers, aşırı kötümserliğin ardından piyasalardaki mevcut sıçramanın bir süre devam edebileceğini ancak diğer bir çöküşün eli kulağında olduğunu söyledi. Ünlü yatırımcı, olası diğer bir çöküşün sebebi olarak salgın kaynaklı ekonomik hasar, yüksek borç seviyeleri ve arttığında olumsuz etki edecek düşük faizlerden oluşan üçlü sorunu işaret etti. Rogers, telefon mülakatında gelecek birkaç yıl içerisinde hayatımda göreceğim en kötü ayı piyasasını yaşayacağımızı düşünüyorum dedi. Hisse senetleri yılın ilk üç ayında piyasaları etkisi altına alan resesyon endişeleriyle sert düştü. Küresel gelişen ve gelişmiş piyasa hisse göstergesi tüm dünyada hükümetlerin ekonomileri canlandırmak için trilyonlarca dolar vermesi ve merkez bankalarının faiz indirimlerine karşın iki bin sekizden beri en kötü çeyreğini kaydetti. Ancak Rogers, ayı piyasası beklentilerini ilk kez paylaşmıyor. George Soros'la bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Quantum fonunu kuran yatırımcı iki bin on sekiz yılında da ayı piyasasının eli kulağında olduğunu söylemişti.
Değerli izleyenlerimiz, Jim Rogers'ın görüşlerini e, gördünüz. Tabii ben kendisiyle iki bin on yedi yılında yanlış hatırlamıyorsam bir mülakat gerçekleştirmiştim ki yazılarımın çıktığı gazeteye sunmuştum o mülakatı da. Gerçekten bir yaz günü evde oturuyordum. Jim Rogers'ın e, C N B C'de beyanatlarını okudum. Dur dedim, bir şansımı deneyeyim. İnternete girdim. Küçük bir araştırmadan sonra telefonuna ulaştım ve kendisiyle telefonda konuştum. Gerçekten mütevazi bir insan. Normalde öyle efsanevi bir Wall Street bankerinin Türkiye'de olduğunu düşünün. Hayatta dönüp size selam bile vermez. Ama e, Jim Bey'le konuştuk ve o zaman da e, benzer şeyleri söylemişti aslında. Demişti ki ben önümüzdeki dönemde sıkıntılı e, bir zamanın gelmesini bekliyorum. Ama dayandığı nokta şuydu. Birleşik Devletler'in ölçüsüzce bastığı bir para var. Bu dolarlar, bu borçlar çok büyük bir bela oluşturacak finansal piyasalara ve dönüp reel sektörü de vuracak. Bu manada Jim Rogers parasal genişlemeden bir endişe duyuyordu. Elbette ki şimdi burada piyasa duayeni hem de Columbia Üniversitesi gibi saygın bir eğitim kurumunda profesörlük yapan birini kritik etmek benim haddim değil açıkçası. Benim ilmim ona yetmez. Ama e, netice itibariyle önemli olan nokta şu. E, Jim Rogers e, karamsar birisi. E, bu karamsarlığın üstüne küresel salgını da eklediğimiz zaman işte onun dediklerine doğru yol alan bir piyasa görüyoruz. Ancak Jim Rogers'ın dedikleri elbette ki bir gün çıkacak. Çünkü e, korkunç bir borçlanma oranı var ortada. Hükümetler deli gibi para basıyorlar. Hele bu küresel salgınla daha da basmaya başladılar. Ama bunun ne zaman olacağı konusunda işte ciddi soru işaretlerimiz var. Şu ana kadar e, ufukta pek gözükmedi ki e, önlemlere baktığımızda da işte Amerikan Merkez Bankası'nın işte bu küresel sıkıntıyla beraber sınırsız varlık alımı. Yani firmalara şunu söylüyor: bana bir borç kağıdı getirin, size karşılığında dolar vereyim. Yani piyasayı dolara sıkıştırmayacağım demesi. İşte Avrupa Merkez Bankası E C B'nin de yedi yüz elli milyar euroluk alımıyla piyasaları rahatlatması. Şimdilik işte Jim Rogers'ın tersine piyasaları rahatlattı ama işte orta ve uzun vadede Jim Bey belki haklı çıkabilir. E, bunu da bekleyip göreceğiz ki kuvvetle muhtemel de onun dediği olacak. Ancak, ancak burada e, iyileşmenin, her şeyin eskisi gibi düzelmesi adına da e, tek bir şartın olduğunu da unutmamak lazım. O da şu, işte bu küresel sıkıntılarla ilgili bir çözüm haberinin ortaya çıkması lazım. Bu haberle hem finansal piyasalarda hem de reel piyasalarda V şeklinde bir toparlanmanın da mümkün olabileceğini unutmamak lazım. Şimdi bu haberler gelmeden en iyi ihtimal piyasalar çökmese de diplerde iki ileri bir geri devam edecek gibi bir görüntüde şu an.
Değerli izleyenlerimiz, şimdi biz gelelim isterseniz Türk ekonomisiyle ilgili e, önemli veriler açıklandı dün ve bugün. E, bu önemli iki veri nedir? Buna bir bakalım. Bizim reel piyasalarımız, finansal piyasalarımız nereye gidecek? İşte bu sorunun cevabını verelim ki ilk verimizi TÜİK açıkladı. Dış ticaretimizle ilgili bir raporu ben ekrana yansıtacağım. Gelin onun üzerinde hep beraber bir konuşalım.
Değerli arkadaşlarım, belki de Türkiye'de dolar T L ne olacak sorusunun cevabını verecek en önemli verilerden birisi şu an karşımızda duruyor. Türkiye'nin dış ticaret istatistikleri. Bakın burada şu raporun içine bir girelim. Anlatmak isteyeceğim noktalar var. O da şu ki bundan önceki videolarımda ben hep şunu söyledim. Dedim ki Türk imalat sanayi dışa bağımlı. Yani yarı mamülü ham maddeyi dışarıdan alıyor ve üretim yapıyor. Haliyle dışarıdan aldığınız yarı mamulle de ne yapıyorsunuz? Dolar veriyorsunuz, euro veriyorsunuz. İçeride üretiminiz arttığı zaman daha fazla yarı mamul ham madde alacaksınız. Yani daha fazla dolar ve euro vereceksiniz. Bu da ne demektir? İçeride dolara ve euroya talep artacak demektir. Doların, euronun bizim üretimimiz arttığı zaman e, kurların yukarıya gideceğini göreceğiz. Demiştik ki bunu sadece ben değil, bütün pozitif düşünen, e, tarafsız düşünen iktisatçılar söylemişti. Ve geçtiğimiz yazlarda da hatırlayın, yaz aylarında bir cari fazla vermiştik ki yandaş iktisatçılar işte televizyonlarında, medyalarında, köşe yazarlarında bunu bir zafer olarak bize sunmuşlardı ve demiştik ki bakın bu bir illüzyon, halkı yanıltmayın. Neden? Çünkü Türkiye dün üretemediği malları bugün üretti diye bir fazla vermiyor. Sadece biraz önce bahsettiğimiz ekonominin çarkı dönmeyi durdurdu. Yarı mamul ve ham madde ithalını biz durdurduğumuz için bir cari fazla verdik. Ne zaman ki bakın bu küresel sıkıntılardan önce ekonomi birazcık kıpırdamaya başlamıştı. Bu kıpırdamayla beraber işte bakın Şubat iki bin yirmi rakamları karşımıza geldi. Diyor ki işte Şubat ayında genel ticaret sistemine göre ihracat yüzde iki nokta üç arttı, ithalat yüzde dokuz nokta sekiz arttı ve Şubat ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde iki nokta üç artarak on dört milyar altı yüz elli üç milyon dolar olmuş ihracatımız. İthalat yüzde dokuz nokta sekiz artarak on yedi milyar altı yüz otuz dört milyon dolar olmuş. Şimdi bakın burada bizim dediğimiz noktaya geliyoruz. Ocak-Şubat döneminde ihracat yüzde dört artıyor ama ithalat yüzde on dört artıyor ki yirmi dokuz milyar e, dolarlık bir ihracat, ithalat ne? otuz altı milyar dolar oluyor. İşte burada bu e, küresel sıkıntılardan önceki bir rakam bu. E, Şubat ayındaki, bundan sonraki rakamın daha sıkıntılı olacağını düşünüyoruz ki netice itibariyle E, ithalatın kompozisyonuna baktığımızda da yine bizim tezlerimizin doğru çıktığını görüyoruz. Bakın burada küçük bir tablo. Belki seçilmeyebilir ama Türkiye'nin yaptığı ithalata baktığımızda tabloda yüzde on dört nokta altısı sermaye, yani yatırım malları. Sermaye malı demek bir malı üretebilmek için gerekli mallar, yani makina teçhizattır. Ve bir de yüzde yetmiş beş nokta altısı ithalatın kompozisyonundan bahsediyorum şu an. Ham madde, ara malları. Yani bakın arkadaşlar, neredeyse yüzde doksanı sermaye ve ara malı ithalatına dayanıyor toplam ithalatın. İşte bu şu demek, dışa bağımlı bir üretim modelimiz var ne yazık ki. İşte bu dışa bağlı üretim modeli zaten evvel ahir bizim Türkiye'deki bütün krizlerin ana sebebidir. Ha, dolayısıyla şimdi dolar T L ne olacak diye sorduğumuz zaman, ekonominin çarkları dönmeye başladığı zaman işte bakın ithalatta aramalı ve sermaye mallarının payını gördünüz, yüzde doksan civarında. Haliyle çark döndükçe bunlara bir talep gelişiyor ve kur yukarıya gidiyor. Tabii bu rapor hangi dönem? Normal şartlar altında, yani küresel sıkıntılardan bahsetmediğimiz bir ortamda bile ne yazık ki e, ithalatın patlayacağını gösteriyordu bize. E bu da ne demektir? Kurun yukarıya gideceği anlamına geliyor. Şimdi bunun üstüne bir de küresel sıkıntıları koyduğunuz zaman işte burada gerçek bir sıkıntı var. Hem içerideki bu gösterdiğimiz sıkıntı hem de dışarıdan kaynaklanan e, küresel sıkıntıyla beraber e, kurun yukarıya doğru çıkması gayet normal. O yüzden sürekli bıkmadan dedik, üretimde, imalat sanayinde reform yapın, ara mallarını burada üretin diye. Bakın işte Türkiye İstatistik Kurumu'nun raporu önümüzde bizi doğrular nitelikte.
Değerli izleyenlerimiz, dış ticaret raporunu gördük. Bunu bir cümleyle özetleyecek olursak o da şu. Kur normal koşullarda bile küresel sıkıntılardan önce yukarıya doğru gidiyordu. Kimse şimdi bu küresel sıkıntıları bahane ederek, mazeret göstererek kurun çıkışına bir gerekçe yaratmaya çalışmasın. Ne yazık ki Türk ekonomisi bu küresel sıkıntılara hazırlıksız yakalandı. İkinci bir verimiz daha var demiştim. Gelin bu ikinci verimize de bakalım. Bu da İstanbul Sanayi Odası'ndan açıklandı. P M I verileri gerçekten önemli. Nedir P M I? Purchasing Manager Index İngilizcesi. Türkçesi şu, satın alma yöneticileri endeksi rakamları açıklandı ki bu rakamlar değerli arkadaşlarım hepimizin önümüzdeki dönemde iş durumu ile ilgili çok önemli ipuçları içeriyor. Gelin onu da ekrana yansıtalım ve üzerinde konuşalım.
Değerli izleyenlerimiz, ikinci verimiz de İstanbul Sanayi Odası'ndan geldi. Önemli bir veri, o da P M I raporu açıklandı. Şimdi bakın onun içine de girelim.
Burada tabii e, izleyicilerimiz adına P M I ne demek onun bir tanımını yapalım istiyorsanız. Aynen şöyle diyor: İmalat sanayinin kaydettiği performansı sergilemek amacıyla tasarlanmış tek rakamlı bileşik performans göstergesidir. Burada üreticilere gidilip bir anket yapılıyor. Manşet gösterge yeni siparişler, fabrika çıkışları, istihdam, tedarikçilerin teslim süresi ve satın alma stokları gibi göstergelerden elde ediliyor. Yani buna bağlı sorular soruluyor üreticilere ve elli değerinin üzerinde ölçülen tüm rakamlar sektörde genel anlamda iyileşmeye işaret ediyor. ellinin altındaki değerler de sıkıntıyı bize gösteriyor ki bakın Şubat'ta elli iki nokta dört olarak ölçülen P M I Mart'ta kırk sekiz nokta bire gerileyerek son üç ayda ilk kez eşik değer ellinin altında kaydedildi diyor. Burada önemli noktalar olarak bakın neye değinmiş. Diyor ki üretim ve yeni siparişler zayıfladı bu küresel sıkıntıya bağlı olarak. İstihdam artışı devam etmiş, bu sevindirici. Nihai ürün fiyatlarında son on yedi ayın en hızlı artışı gerçekleşti. İşte bakın bu da gelecek enflasyon rakamı için önemli bir nokta. Ve burada yorum olarak raporda aynen şunu e, söylüyor. Diyor ki küresel sıkıntı Türk imalat sektörünün güçlü büyüme ivmesi yakaladığı bir döneme denk geldi ve bu nedenle firmalar için ağır bir şok yarattı diyor. Üretim ve yeni siparişler belirgin bir şekilde yavaşlarken salgının küresel boyutu da ihracat ve tedarik zincirlerini olumsuz etkiledi. Eğer dediğimiz gibi işte dışa bağlı bir e, ekonomi olduğumuz zaman dıştan gelmediği zaman yarı mamul ham madde tedarik edemiyorsunuz, sıkıntıya düşüyorsunuz. Yani üretiminiz yavaşlıyor. Anketin olumlu gelişmesi istihdamın artmaya devam etmesi olurken bu durum muhtemelen firmaların yaşanan aksamaların kısa süreli olacağını umut etmesinden kaynaklandı ki gerçekten bizim dileğimiz de bu şekilde. Elbette bizi izleyen bazı izleyicilerimiz buna karşı çıkabilir. Daha çok işten çıkarmaların hizmet sektöründe yoğunlaştığını düşünüyoruz. Ama e, imalat sanayinde şu an çok trajik bir durum yok. İşte bu bağlamda umarız bu küresel sıkıntı kısa bir şekilde sürer ve geride bırakırız.
Değerli arkadaşlarım, P M I verilerini gördük. Bu verilerin bence dediği çok net. O da şu: bütün iş dünyası bir şekilde an itibariyle durmuş ve yazın sıcak günlerini bekliyor. Ve yazın sıcak günleriyle beraber o küresel sıkıntının geçmesini umut ediyoruz. Eğer burada yaz aylarında da şu an yaşadığımız gibi Avrupa'dan gelen, Amerika'dan gelen, Çin'den gelen rakamların gelmeye devam etmesi demek bu sıkıntının yaz aylarında da sürmesi anlamına geleceği için işte o noktada eğer böyle bir durumla karşılaşırsak hepimizin e, iş güvenliği tehlikeye girecektir diye düşünüyorum.
Birçoğumuz işimizi zaten kaybetmeye başladık. Bu kayıplar daha fazla bir şekilde karşımıza gelir. Haliyle bu da toplumda çok büyük iktisadi sıkıntılara yol açar. İstihdam kaybının engellenmesi kritik bir durum, kritik bir nokta. Buradaki bu kaybın engellenmesi için böyle bağışlardan, hibelerden çok daha işe yarayan, çok daha gerçekçi, e, reel piyasalarda karşılığı olan ekonomi politikalarına ihtiyacımız var ki işte burada nedir bunlar? Hani bunun adını da koyalım. Bir kere istihdam desteklerinin mutlaka artması gerekiyor. Hane sigortasının gelmesi lazım, bunu söyledik ve daha önce yine söyledik, yine söylüyoruz. Emeklilikte yaşa takılanlara haklarının verilmesi lazım. Bu aynı zamanda bir genişleyici maliye politikasıdır ki bunu yapmadan Türk ekonomisinin düze çıkması gerçekten çok zor arkadaşlar. Umarız e, bu önerilerimizi hükümet yetkilileri duyar. Eğer duymazsa da sadece bağışla, hibeyle bu işlerin e, yaz aylarına geldiğimizde yürümeyeceğini ne yazık ki hep beraber test edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.